Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Brawl Stars oynayacağım. Yanımda kuzenim var.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar ben bayağıdır video atmıyordum. Hatta bir ay boyunca video atmadım ben. Bunun sebebi sınavlarım vardı benim.
Aynen.
Ve yani sınavlar olunca da video atacak falan zamanım olmadığı için de ben atamadım. Bir aydır neredeyse atamıyorum. Hatta 1,5 aydır falan. Şimdi Hat 11 hesabındayım ben. Bir saniye. <laughs> Burada knockout görevleri var.
Bu arada arkadaşlar bu videoya 50 like gelsin. Lütfen benim hatırıma.
Ve arkadaşlar aşağıdan da abone olursanız çok sevinirim. 200 abone yapalım kanalı. Bir de arkadaşlar şimdi şu knockout görevinin bitmesine az maçımız kaldı bizim. 15'ti. Ben de şu an 8 maçı yaptım. Ve burada gördüğünüz gibi biriktiriyorum ben Brawl Pass yolunu. Ve bir videoda bunların hepsini açacağız. Ve arkadaşlar günlük video atmaya çalışacağım.
Aynen.
Çünkü yani bir ay boyunca en azından atayım. Aç istersen.
Aynen ya.
Şöyle. Alamadım adamı ya.
Ah be.
Aldım.
Aldım ben onu.
Tamam. Ben knockout'un en sevmediğim yanı şu arkadaşlar.
Bu arada yapacak
Ölünce bir daha doğamıyorsun.
Nakavt'ta görev geldi bir tane acayip iyi. Ben tamamladım. 1000 jeton veriyor.
O Albay Raf için de gelmiş. Biz kazanıyoruz.
Hadi be. Ah be. Ucu ucunaydı.
Sen niye gittin ki?
Ne bileyim ben. Ben Rosa'yı
Rico yine öldü.
uf, ben de öldüm.
Rico direkt ölüyor. Bir dur alacağım ben adamı.
Ben
Yes!
sen uf aldınız.
Yargı aga.
Acayip iyi. Sen farklı bir karakter alsan ben Shelly'i alsam.
Abi benim Shelly ile görev var.
<laughs> Benim de Jessie ile var da yapamıyorum pek.
Oy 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 adamlara bak, yargı da.
Sever.
Bu arada yeni şey. Yeni gelen güncellemenin haritası.
Emirhan ben bir tane video içeriği buldum ama burada söylemiyorum ki sürpriz olsun.
Belki çekeriz onu da.
Allah! Işınlandım ya.
Ah be.
Öldük bu maç.
Alamam ki ben o adamı.
Alamaz. Oha!
Zafer mi? Nasıl oldu lan?
Aa, taretini öldürdü.
Ay, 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 ay.
Çok güzel.
Jessie'nin de bu yanı çok güzel bu arada, şaka
Tabi bazen böyle şanslar olabiliyor. <laughs>
Ama yenildik mi be? Yok, hala kazanabiliriz.
Hala kazanabiliriz.
Kazanma şansımız var.
Hala.
Hatta berabere bitme...
Her canını doldursaydı iyi olacaktı ama
Aga bal yağması lazım. Bizim adamın da alamaz ya.
alabilirsin aga. Canını doldursana kardeşim.
Yes!
Uf. Yes be.
Ve arkadaşlar direkt çıkış dedim. <laughs> İlerlenen görevlere falan hiç bakmadım.
<laughs>
Bir saniye şöyle.
Emirhan bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ücretsiz kutu açtım dükkandan. 0 yazdı. Yıldız, yıldız demişim ya.
Jeton katlayıcı.
Aksesuar çıktı Nita'ya.
Aksesuar mı? Nasıl sıfır çıktı? Sıfır.
Rosa Lou kaldı lan. Rosa nereden çıktı?
Lu'yu alırız ya. Aldık. Yes.
Of.
Bu arada arkadaşlar bu Hat 11 hesabı yani daha yeni 1000 kupa olacak.
Ama bir maçımız daha var.
1000 kupa videosu da yakında gelir. Videonun da başında dediğim gibi arkadaşlar günlük videolara başladım.
Oha, ne oldu?
En azından bir ay boyunca yani. Of!
Yani haftanın bir günü de video atmazsa olur yani.
Ve arkadaşlar 500'lük bir görev tamamlandı. Çok iyi. Şöyle göstereyim.
Benim de Jesse ile 5 maç kazanırsam 500 verecek.
Of, iki tane birden açıldı arkadaşlar.
Emre sen biriktiriyor musun yoksa bu videoda açacak mısın?
Bu videoda açmayacağım. O bir sonraki videoda. Yani ben bu videoyu salı günü atacağım. Yani bugün atacağım. Yarın çarşamba günü. Çarşamba günü kutu açılışı videosu.
Evet. Allah.
Ama Brawl Stars kutu açılışı bu arada.
Yani başka ne kutu?
Ogo, bizim adama bak.
Oha lan, acayip oynuyor.
Düşünsene bir de alıyormuş. Aldı.
Alacak yani, Jesse'yi de alır yani.
Alamasaydı artık. <laughs> Ben alamazdım ha.
Ben şuraya saklanmış tareti koyayım da belki işe yarar.
Aynen. Yarar mı yarar aga.
Lan ben El Primo'yu kasacaktım da Jesse ile görev gelmiş.
Hem Jess de güzel bu map'te.
Sonra Jackie'yi alırım. Onda da görev var.
Aga hayatın hatasını yaptın oğlum.
Ama 500 ver.
Jesse yes!
Jesse güzel ya bu arada.
Çok kolay kasıyoruz. Ve bir
Jesse 9 kupaydı, 41 yaptım yani.
takımda 5 maç kazan görevi de bir maç daha kazanırsak bitiyor arkadaşlar.
Benim de var bir maç daha kazanırsak.
Aa, aynı bu arada görevler.
17 17 bin.
Doktor 18.000 oluyor arkadaşlar. 18.000 videosu da gelecek.
Hı? Oha.
Harbi geliyor bu arada yani, yolda o da. Adam saldı mı? Nerede o?
Bu mu kaldı? Bu kaldı da. Bu nerede be?
Abi bu neredesin? Aga buradaymış ya.
Nita'nın ayısının oradaydı da.
Abi sen her türlü öldün ki, uğraştırma bizi.
Kim? Bu mu?
Bula diyorum. Aga uğraştırıyor bizi ya. Yes.
Aynen. Boşu boşuna oradan oraya yapıyor.
Ve arkadaşlar bir görev daha tamamlandı.
Bir şey diyeyim.
2 maç sonra knockout görevi de bitiyor.
Benim de. Aynen. Of, Brawl Pass açıyorum. Savaş kutusu hadi. Sizin için 2 yazdı ya. Aa, Allah Allah.
Aga alamadım.
Ah be.
Üf. Aldık. Bu maçı aldık mı acaba ya?
Bu arada ben merhaba demeyi unuttum.
Yeah.
Merhaba.
<laughs> Videonun yarısında.
<laughs>
Aga ben bu arada arkadaşlar bilgisayardan oynuyorum. Kötü oynuyorsam özür dilerim.
Yani ben bilgisayardan daha çok oynuyorum arkadaşlar. Bir de beni görmeniz gerek.
Evet. Of, yargı da attım.
Beni göreceğiniz ya. Yuh dersiniz yani bildiğiniz.
Ve arkadaşlar bir maç daha kazanırsak nakavtta 1000 jeton birden geliyor.
Bir maç.
Hayatımda ilk defa 1000 jeton birden gelecek. Ve arkadaşlar bayağı kastım.
Benim de o görevi gel. Bu arada ben
Ben bu
Türkiye'de o nakavt görevini hala tamamlamadım şaka maka.
arkadaşlar Hat 11'de ben 350 kupaydım dün. Şu anda 644 kupayım. O derece kastım yani.
Kastı, bayağı bir kastı. Zaten düşük kupalarda kasmak çok kolay oluyor yani.
Abi karşıda Raf var.
Mesela Emirhan şimdi
İnşallah oynamayı bilmiyordur.
doktor hesabı bilmesen, salsan
Yes. Ve arkadaşlar 1000 jeton birden geliyor.
ben de bir maç kazandım mı 500 jeton alacağım ve
Ve arkadaşlar 14 rütbe yaptım. Şöyle göstereyim.
Oo.
Şöyle. 15 savaş kazan nakavtta 1000 jeton birden geliyor.
Bu arada ben
Oraya bir montaj atarım ben.
Jesse ile görevi bitirdim.
1010 birden geldi.
Hangi karakter?
3 tane birden açıldı.
Oo. Ben Jesse ile görevi
Ve Shelly ile arkadaşlar 24 düşman yok et görevi vardı. 17 tane düşman yok etmişim.
Ben Jesse'den sonra hangi karaktere geçeyim Emirhan sence?
Aa, bir saniye. Nakavt'ta oynamayalım. Başka hangi şeyde görev var?
Kuşatma benim görev var burada.
Bende daha kuşatma açıldı.
Hı? Açıldı mı?
Açıldı o yani iğrenç bir karakter olabilir Shelly ama ben sırf görev var diye. Hatta görevde yani 500 jeton birden gelecek.
Kuşatmaya girelim dedim ben sana.
O yüzden önemli bir görev arkadaşlar. Abi kuşatma oynamayalım. Bir şey elmas kapmaca falan deneyelim.
Elmas kapmaca da inşallah vagon çılgını değil. Yes değilmiş.
Ya vagon çılgınlığı olduğunda benim doktor hesabıma geçmek zorunda kalırım. Çünkü doktor hesabımda Byron var. Ve Byron çok iyi yani vagon çılgınlığında. 6 dakika olmuş.
Aldım.
Arkadaşlar ben bazı yerleri kestim. Şu anda yenildik. <laughs> Elmas kapmaca gelince arkadaşlar hep böyle oluyorum. Ama en azından bir çift girelim. Çift girelim istersen.
Ben de pek böyle elmas kapmacayı sevmiyorum böyle niyeyse.
Arkadaşlar sadece 4 kişiyi öldürürsem Shelly'den artık kurtuluyoruz.
Benim de iki maç kazanmam gerekti.
Demin bu arada arkadaşlar ben oyuna giremedim.
<laughs> Bazen oldu. Bu arada yeni gelecek sezon Mortis'in morgu diye tahmin ediyoruz biz.
Sizin de bir fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Emirhan Cat diye bir karakter gelecek diyor. Ben de yarası. Çünkü Mortis'le alakalı yarasa yani diye düşünüyorum ama
İkimizin tahmini de tutarsa iki karakter birden geliyormuş bize.
oha ya. Çok iyi olurdu gerçekten.
Çok iyi olurdu ama
Bak zaten buradan da yarasalar falan uçuyor bence. Orayı kırdık mı mesela?
yes, çok iyi ya, 8 yük yaptık. Çift hesaplaşmayı ben seviyorum ya.
Bir takım iki kişiyi öldürmemiz gerek bu arada.
Benim şu an iki kişi daha öldürmem lazım.
O iki kişiyi de sen alırsan.
Aga almam lazım.
Hadi hiç
Sal onu bana Rosa, sal. Rosa sal bana. Rosa'yı öldürdü ki. <laughs> Hayır, hayır. Sakın öldüreyim deme. Sakın öldüreyim. Benden yes be. Yes. Görev bitti.
acayip iyi oynamadık mı?
Yeah.
Bu arada oha tamamlandı, 500-600 jeton aldım bu arada.
Hayır. Benim bir kişi öldürmem lazım.
600, of neredeyse iki tane Brawl Pass doldurdum yani.
Arkadaşlar benim
Ben şimdi hangi karaktere geçeyim Emirhan? Birisi de kalmıyor.
sen abi kolda geç.
Elpir Colt'u 15 yaptım bir.
Kolda 15 yapamayız bugün.
Benim hesabımda
Belki sonraki videoda 15 yaparız.
Çürük Ali'de Colt'un bir türlü 20 rütbe olamadı. 19 hala.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bir kişi ya.
Ve tam kayda girdim arkadaşlar. <laughs> Öldüm. Böyle bir şans.
Aynen.
Nasıl bir şans?
Orada uğraşırken orada öldüm.
Aynen. Ve galiba sen de öldün.
Ah be, yenildik herhalde.
Of.
Ama orada iyi aldım bu arada.
114 can.
14 canla sonra aldım sırta.
Ve arkadaşlar görev bitti mi acaba?
Değil mi?
Abi öldürme onu. Yes.
Sen öldürdün.
Ben. Güzel. Ve görevimiz daha tamamlanmış oldu arkadaşlar.
Ben öldürseydim Emirhan bana küserdi.
Arkadaşlar bu arada bu maç kötü oynadım çünkü kayıt şeyleriyle uğraşıyordum.
Aynen. Hatırlatmayı yapalım sanki.
Evet arkadaşlar. Ve yenildik. Arkadaşlar şimdi bu arada görevim tamamlandı. 500 jeton geliyor.
İyi.
Cuma günü saat 16:00'da yani 4'te bir canlı yayınım olacak.
Evet.
O canlı yayına katılmayı unutmayın.
Gelmeyi unutmayın.
Gelmeyi ve katılmayı unutmayın. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Belki montajda altyazı da koyarız.
Aşağı yorumda yazarsanız sevinirim ve like atmayı unutmayın.
Like. 50 like.
Bay bay.